Ey ahali millet! Şunu şöyle bilin ki Allah birdir. Allah gafur rahimdir. Allah her şeyi bilendir, görendir. Buradaki ağaçlarımızı kesen kişiyi Allah'ımız biliyor. Onun ellerini, kollarını Ebu Leheb'in elleri kolları gibi kurutsun. Amin.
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 Allah'ım sana havale ediyorum bu adamı. Buraya zarar veren bu kullarını
Bu namus herifi.
Ama Leyla buraya su yapılmış.
perişan eyle, rusvay eyle. Hem bu dünyada hem de kıyamet gününde yüzlerini kara eyle, cennet yüzü
Burada ağaç olmaz. Ne gereği var da kırıya. Çok emek çektiler.
Şuraya geldik de oturduk yemeğe.
gösterme ya Rabbi. Amin.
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 Allah'ım buradaki ağaçları kesen veyahut da kestirttiren genç olsun, ihtiyar olsun, sakallı olsun, tıraşlı olsun. Kahr gazaba uğrat kurban olduğum Allah'ım.
Amin.
Ya, buraya gelip de bu masanın üzerine işeyen
Amin.
Ha.
ve sıçan.
Ha.
Yani Allah onları ıslah etsin.
Bu masada akşama kadar yemek yiyen üstünde. Sonra da sen söyle sen.
Buraya da yemek yedikten sonra da bunu yapıp da buraya koyana Allah razı olsun demeyip de buraya sıçanı da Allah ıslah etsin yani.
Kahr gazaba uğratsın, ağzını arkasına çevirsin kurban olduğum Allah.
Ya. Ya. İnşallah kabız olur, aylarca sıçamaz o.
Konuşma kabiliyetini elinden alsın, dat dat tut tut dedirsin ya Rabbi ya Resulallah.
Ay şuna söyle ötümem Bacık Bey. Bu da atla diye yavrum. Böyle böyle.
Ey ahali millet! Bir gün olacak Allah'ın huzuruna varacak.
Ay
Bu ağaçları kesen adam, bu ağaçları kesen adam devamlı yatakta bile ızdırap çekmektedir.
Çıkın çıkın.
Sus sus.
Ne kadar da pişman olursa olsun benden helallik almadıkça hem bu dünyada hem de ahirette hakkım haram olsun.
İki elin yakasında olsun.
İki elim yakasında olsun.
Amin.
Kurban olduğum Allah'ım bu dileklerimizi, dualarımızı Hazreti Adem Aleyhisselam'dan tut, Hazreti Peygamber Efendimiz'e kadar her ikisinin arasında gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin, bütün melekelerin, bütün halifelerin, evliyaların, enbiyaların yüzü gözü hürmetine Ya Rabbi Mekke-i Mükerreme'nin, Medine-i Münevvere'nin yüzü gözü hürmetine.
Yazıklar, ona niye Furkan yapma.
Bunları kahr gazaba uğrat kurban olduğum Allah'ım.
Furkan. Hayır ama ne güzel konuşması. Öyle değil mi?
Oh oh.
Amin den yahu.
<laughs> Amin.
Amin den, amin.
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 Amin den.
Amin. Amin.
Amin.
Allah'ım şu amin diyen kullarını cennetine koy, cemalini göster ya Rabbi.
Amin.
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 Bizi de beraberinde şu kameracı kardeşimize çok iyi günler nasip eyle ya Rabbi.
Aman Kamil demeyin, amin deyin.
Amin.
Amin.
Tarkan Sonkayadı.
Ta Samsun Bafra'dan geldi bu misafirlerimiz. Aziz misafirlerimiz.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş geldiniz, sabah getirdiniz Samsun'dan
Tam bir film oluyor bu.
selamlar getirdiniz ya Rabbi.
Oh be.
Kemal Sunal'ın dediği gibi buraya gelip de bu çeşmelere zarar vermek isteyen, ağaçlara zarar vermek isteyen kullarını Allah'ım kurban
<laughs>
Şalvara bak.
olduğum Allah'ım ağızlarını dillerini bağla.
Altına.
O o o o dedirttirerek konuşma kabiliyetlerini ellerinden al ya Rabbi.
Amin.
Konuşmak istedikleri zaman aa yaptı.
Amin.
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 Eşek gibi anırtılar.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Allah'ım yardım eyle şu çocuğa da gel lan yanıma gel ver elini.
Vallahi Furkan'ı ver yanına.
İşimiz çok.